Herkese selamlar. Şimdi fotoğrafta birisini görüyorsunuz ekranda. Leo Hendrik Baekeland bu adamın adı. Kendisi bir kimyager, Belçika doğumlu ancak Amerikan vatandaşlığı da olan ve asıl işlerini Amerika'da yapan bir kimyager. Bakalitin mucidi, aynı zamanda da plastik endüstrisinin babası kabul edilen çok önemli bir adam. Buluşuyla bir çağa, bir döneme yön vermiş bir isim. Şimdi neyi buluyor bu adam? Bu adam suni bir reçinenin fenol formaldehit karışımının ısıyla sertleştiriyor ve sonrasında ortaya çıkan bu malzemeye bakalit deniyor. Çok dayanıklı bir malzeme, çok sert, çok dayanıklı, ısıyı da iletmeyen bir malzeme. Bu da çok büyük bir artı malzeme için. Bakın ilk ortaya çıkışı ısıyla, yani yapılış aşamasında ısı kullanılarak sertleştiriliyor. Ancak sonrasında geldiği halden ısıyla bir daha geri dönmüyor. Zaten buna biz kimyasal değişim diyoruz. Örneğin buna basit bir örnek vermek gerekirse kağıdın yanması da kimyasal bir değişimdir. Kağıdı yakarsınız, kül olur. Külü bir daha kağıt haline getiremezsiniz asla, ne yaparsanız yapın. Bu da kimyasal bir değişimdir. Kimyasal değişime uğrayan maddeler eski hallerine bir daha gelemezler. Şimdi çok kısa bir çizgi film izleyeceğiz. <laughs> on beş yirmi saniye kadar. Bu bir yabancı bir çizgi film. Bu çizgi filmin her bölümünde çocuklara bir düşünür ya da bir bilim adamı tanıtılıyor. Bu bölümde de konu Baekeland. Şimdi Baekeland'ın kendi ağzından dinleyeceğiz bakalitin ne olduğunu. Ben sizin için çok kısaca tercüme edeceğim bölümü.
Nature can only give us so much tusk, wood, horn, metal, and bone. But with the development of man-made materials, for the first time we didn't have to rely on the limited supply of nature and could work on helping the environment while also meeting people's needs.
Şimdi burada Henry Baekeland bazı malzemeleri sayıyor. Diyor ki işte boynuz diyor, kemik diyor, ağaç diyor, ahşap diyor. Bunlar kullanılıyordu diyor plastikten önce. Ancak diyor plastik
That sounds like a really good thing.
I believe so.
bulunduktan sonra, ki kendisi <laughs> bunun mucitlerinden, bakalitin mucidi, bakalit benzeri malzemeler sayesinde diyor artık bu materyaller kullanılmamaya başlandı.
Secondly, plastics were created to make life more affordable for the average person. Before plastics, only the very rich could enjoy pricier items.
Onun yerine ondan çok daha ucuz olan bakalit ve benzeri malzemeler kullanılmaya başlandı diyor ve bunun iyi bir şey olduğunu anlatıyor çocuklara.
Because they were so rare, they were very expensive. But with materials like Bakelite, items like these became more common and therefore less expensive and more attainable for everyone.
Çocuklar soruyor hani bu iyi bir şey midir diyor peki.
Oh, supply and demand. All of this does seem fair for everyone.
O da anlatıyor, evet iyi bir şeydir diyor. Çünkü diyor hem ulaşılması zor malzemelere ulaşma zorunluluğu ortadan kalktı.
Plus, I can't imagine messing my hair today if I didn't have.
Hem de hem çok kullanışlı bu yeni malzeme hem de ucuz aynı zamanda ve elde edilmesi daha kolay. Her sektörde kullanılabilir diyor. Kullanılıyor da zaten o dönem. Birçok şey yapılıyor, birçok obje yapılıyor. Şimdi malzemenin belli artıları var. Bir, çok dayanıklı. İki, istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. Üç, İyi bir iletken değil. Bunun da şöyle bir artısı var. Örnek veriyorum. Mesela tencere. Eğer tencerenin sapı da tencere gibi demirdense, çünkü tencerenin iyi bir iletken olmasını isteriz biz ki ısıyı bir an önce iletsin. Ama eğer siz onun sapını da aynı iletkenlikte bir malzemeden yaparsanız sap da aynı şekilde tencere gibi çok sıcak olacaktır ve tutmak mümkün olmayacaktır. Böyle ama bu bakalit iyi bir iletken olmadığı için burası birazcık fazla e, fizik bilgisi oluyor ama iyi bir iletken olmadığı için ısıyı iletmiyor. Dolayısıyla ısınmıyor da aynı zamanda. E tabi ısıyı iletmediği için, ısınmadığı için ısıya da çok dayanıklı bir malzeme. Dolayısıyla da yanmıyor. Yani birazcık şimdi konuyu tespihe getirirsek gerçek bir bakalit tespihe çakmak vurduğunuzda o tespih yanmayacaktır. Oysa ki adi bir plastiğe bunu yaptığınızda plastik tabii ki ısıyla beraber eriyip yok olacaktır. Fakat ben hem yaptığım ankette hem de bu videonun belli yerlerinde diyorum ki bakalit bir plastiktir ama bakalit çok kaliteli bir plastiktir. Yani plastik denmesinin sebebi bilimsel sınıflandırması plastiktir. Zaten bu adama da, yani şu an fotoğrafını gördüğünüz adama da zaten plastiğin babası deniliyor. Plastik endüstrisinin babası deniliyor. Dolayısıyla işin bilimsel yönünü konuşmak başka bir şey. İleriki bölümlerde detaylı değineceğimiz bakalit, katelin tesbihlere, işte bunlar plastik dolayısıyla adi, bunlar beş para etmez demek başka bir şey. Şimdi neden ileriki bölümlerde değineceğiz diyorum ya, gerçekten çok uzun bir konu. Şimdi ben burada bakalitin ne olduğuyla bu videoyu sınırlandırmak istiyorum. Umarım net olarak anlaşılmıştır ne olduğu. Bir kimyagerin bin dokuz yüz dokuz yılında, tarihini söylemedim sanırım, bin dokuz yüz dokuz yılında icat ettiği bir malzeme, iki karışımı fenol formaldehiti karıştırıyor. Bunların ikisi de sağlığa zararlı malzemeler. Sonrasında bunları ısı ısıtıyor. Tabii bu teknik detaylara girmiyorum nasıl ısıttığıyla, iyice çünkü kafa karıştırıcı hale getirmeye gerek yok. Ve ısıyınca bu malzeme sertleşip çok dayanıklı bir hale geliyor ve bambaşka bir malzeme çıkıyor ortaya. Ortaya çıkan malzeme fenol form ya da formaldehitin temel özelliklerini taşımıyor. Kimyasal bir değişiklik çıkıyor ortaya, tıpkı kağıdın yanma örneğinde verdiğim gibi bambaşka özellikleri olan bir malzeme çıkıyor ortaya. bin dokuz yüz dokuz yılında oluyor bu. Neden önemli? İleride size videoların devamında Osmanlı sıkmayı falan anlatırken bu tarihler çok önem arz edecek çünkü. Sonrasında da bu büyük buluşunun tabii ki patentini alıyor. Şu anda da ekranda bu patent başvurusunu görüyorsunuz. Bakalit videosunun ilk bölümü böyle olsun, burada bitsin. Ne olduğu anlaşıldı zannediyorum. Sonrasında detaylara değineceğiz. Osmanlı sıkma neye deniyor? Neden deniyor? Osmanlı ile alakası var mı, yok mu? Bakalit ya da bakalitin mucidi Leo Hendrik Baekeland gerçekten <laughs> ürün kırmızıya döndüğü için battı mı, batmadı mı? Bunlara değineceğiz. Çünkü bu hikayeler çok anlatıldı YouTube'da ama artık yeni hikayeler var. Bizimki gibi videolarla yeni kanıtlar var ve o hikayelerin pek çoğunun uydurma olduğu ortaya konmuş olacak böylece.
Lütfen kanalı abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Siz bunu yaptığınız sürece hem bizim motivasyonumuz artıyor hem de videolar daha fazla insanın önüne kendiliğinden düşüyor. Çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Devam edecek bu video.